Çekya milli takımında Ivan Hasek dönemi resmen sona erdi. Henüz bir isimle anlaşmayan yönetimde gözler tecrübeli çalıştırıcı Fatih Terim'e çevrildi. Ortaya atılan ücret ise taraftarları şaşkına çevirdi, Ivan Hasek ile yollar ayrıldı. Çekya milli takımı son olarak 2026 Dünya Kupası Avrupa Elemeleri L grubunda Faroe Adaları ile deplasmanda karşı karşıya gelmişti. Çekler grup liderliği açısından oldukça önemli olan bu maçta sahadan 2-1'lik skorla mağlup ayrılmıştı. Çekya'da karşılaşmanın ardından Ivan Hasek dönemi sona erdi, Fatih Terim'in istediği ücret ortaya çıktı. Bu ayrılık sonrası efsane isim Fatih Terim'in Çekya milli takımının başına geçeceği iddia edilmişti. Terim'in son olarak bu göreve gelmek için istediği ücret gün yüzüne çıktı. Fatih Terim'in talep ettiği rakam ortaya çıktı. Çek basınından iSport'un haberine göre Fatih Terim, Çekya'nın yeni hocası olmak için aylık 100.000 bin euro veya 2,5 milyon kron talep etti. Haberde bu rakamın Çeklerin verebileceği bir ücret olmadığı vurgulandı.